Evet, kısa bir arşiv belgesi okuyoruz arkadaşlar. Bir mektup bu. Şöyle ki, şurada Efendi oğlumuz yazıyor. Efendi oğlumuz. Şurada buraya okuyoruz. Dükkanın icarı olunacak elli altı kuruşa bedel, bedelen. Dükkanın icarı kiralanması olan elli altı kuruşa bedelen, karşılık olarak. Bilhassa, bilhassa hayır dualar olunur. Seferlik münasebetiyle, yani bir savaş döneminden bahsediyor. Seferlik münasebetiyle mahdum askere gitti. Oğlu askere gitmiş. Tekkenin taamiyesi de veriyorsa, tekkenin taamiyesi de veriyorsa, bulunduğu tekke eğer yiyecek veriyorsa, herhalde üç kile buğday himmet edilecek olursa, herhalde üç kile buğday himmet edilecek olursa, şurası olursa, şu müteannit zamanda, şu inatçı, şu zor zamanda, şurası müteannit, şu müteannit zamanda son derece memnun olacak ve ve memnun olacak ve dergaha büyük bir hizmet etmiş olacaksınız. Dergaha büyük bir hizmet etmiş olacaksınız. En alt satır, çünkü, çünkü, çünkü diye de okuyabiliriz. Etmeklik buğday, etmeklik, ekmeklik demek. Yani ekmek yapılacak undan bahsediyor, buğdaydan. Etmeklik buğday kalmadı. Baki hu, baki selam olsun. Evet, hızlı bir okuyalım. Efendi oğlumuz, dükkanın icarı olan elli altı kuruşa bedelen. Efendi oğlumuz dükkanın icarı olan elli altı kuruşa bedelen. Bilhassa hayır dualar olunur. Seferlik münasebetiyle mahdum askere gitti. Kendi gitti. Tekkenin taamiyesi de veriyorsa, tekkenin taamiyesi de veriyorsa herhalde üç kile buğday himmet edilecek olursa, Şu müteannit zamanda son derece memnun olacak ve dergahın büyük dergahın büyük bir dergaha büyük bir hizmet etmiş olacaksınız. Çünkü etmeklik buğday, çünkü etmeklik buğday kalmadı baki hu.